İki yıldır bu e, pandemi sürecinde köy vatandaşına hizmetimiz devam etmektedir.
Nerelere gidiyorsun?
E, Mudurnu bölgesi, Göynük bölgesi, yani hemen hemen ulaşılmayan bütün köylere bu pandemi döneminde hizmetimiz devam etti.
Evet. Neler var arabada?
E, yiyecek, içecek, gıda.
Her şey.
Yani bir evin ihtiyacı olan her şey var.
Veresi var mı?
Ya illaki var.
Bir defter var mı?
Defterim de var.
Nerede bakalım defteri?
Defterimiz de var.
Görelim.
E, vatandaşımıza hizmet.
Hayır, belki bir hayırsever çıkar. Ee, çok borcu olanı belki bazı kapatı veriyorlar. Belki öyle bir şey olur.
Ya hayırsever şimdi milletin hepsi yani ödüyor millet.
Ha.
Milletimizde bir sıkıntımız yok.
Evet Hacı abi, ne yapıyorsun evde?
Köyümüzün eski muhtarlarından bir tanesi.
E, biliyorum e, muhtarım eski. E, sağlık sıhhat iyi. Tamam. Üzüm yaprakları oldu mu?
Gel bakalım muhtar, ikimiz bir poz verelim şöyle.
Tamam. Dolmalar doldu mu? Bayram geliyor. Evet abi, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz abi. Ne, nasıl geçiyor emeklilik?
Allah iyiliğinizi versin. Emeklilik iyi.
Sen devlet su işlerinden mi emekli oldun? E, e, şapka nereden geldi beleş?
Yok, tekten de bu reklamı. Reklam reklam. Devlet su işleri çok hizmet veriyor da.
Ha.
Ondan ya.
Nerede verdi?
Baraj var, göl var, gölet var, hepsi var.
Oo, ne burada?
Tabii.
Allah Allah. Güzel.
Hizmet bol abi. Aynen.
Çok güzel olmuş abi.
Bizde hizmet bol.
Hı hı.
Bakkalımız geliyor ayağınıza.
Ee, sel geldi mi yakında?
Evet. Bir ara bir geldi ama gitti ya.
E, telefonlarınız kesikmişti herhalde.
Telefonları çalışıyorlar galiba. Aşağılarda arabaları gördüm ama.
Ha. Hatlar kesikmişti, yapılmış.
Evet, yapıldı.
Evet, var mı bir isteğiniz?
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Köyde hayat, emeklilik, yaşam iyi.
Sağlığınız. İyi, Allah'a şükürler olsun. Bir yaramazlık yok.
Çok güzel.
Çok şükür.
Ee, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.